Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Genç Gençlik Spor Bakanlığı'nın başlatmış olduğu e, kamp başvurusundan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle kamp başvurusu tamamen ücretsiz. Yani tüm herkes yararlanabilir bu kamp başvurusundan.
Ee, arkadaşlar eskiden doğa kamplarına en son, yani Gençlik Spor Bakanlığı en son yirmi iki yaşına kadar alıyordu. Fakat şimdi artık yirmi beş yaşına kadar e, alınabiliyor. Evet, başvuru için aslında e genç nokta g s b nokta gov nokta t r adresini kullanabiliriz. Burada T C numarasını yazıyorum. Ee, siz bu an, şu anda burayı göremeyeceksiniz. Ee, buradaki gerekli bilgileri doldurmanız lazım. Şu şekilde isminizi, soy isminizi ve doğum tarihinizi yazdıktan sonra e, şu şekilde doğum tarihini de yazmak istiyorum. Burada e, doğum tarihini şu şekilde de yazabilirsiniz manuel olarak. Ya da şuradaki tablo üzerinden de seçebilirsiniz. Şu anda ekranda saçma bir şekilde klavye gözüktüğü için ben manuel olarak giriş yapacağım. bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet, bilgilerimi doğrula ve devam et diyorum. Şu anda e, iletişim bilgilerinden devam ediyoruz. Şu an kişisel veriler içerdiği için ben bu ekranı kapatacağım. Evet, burada da ileri tuşuna basıyoruz arkadaşlar. En sonda evet, e, burada da kan grubu bilgileriniz gerekiyor ve aynı zamanda e, yemek, konaklamak, e, ulaşım tüm imkanlar Gençlik Spor Bakanlığı'na ait olduğu için burada hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Aynı zamanda e, seyahat sigortanız da burada yapılmış oluyor. Yapılma zorunluluğu var çünkü e, herhangi başınıza bir şey geldiği zaman, e, yani bir şey gelmemesi için, geldiği zaman bir sigorta, bir güvence olması için bunlar yapılıyor. Burada hastalığım yok seçeneğini işaretledim. Hastalığınız varsa burada hastalığınızla ilgili şeyler doldurabilirsiniz. İleri tuşuna basıyoruz. Ee, burada da eğer ki aile geliriniz sekiz bin beş yüzün altındaysa yani kampa katılma olanın olasılığınız biraz daha yüksek. Ee, yani daha çok önceliklisiniz ve aynı zamanda şehit ve gazi yakınıysanız e, öncelikle e, önceliklisiniz. Evet, en önemli yer burası aslında. Ben daha önceden başvuru yapmıştım arkadaşlar. Katılımcı nitelikleri. Burada diyor ki hmm, katılabileceğiniz birden fazla kamp seçebilirsiniz diyor. Ben burada İzmir ilinde yaşadığım için benim için sadece Kastamonu seçeneği çıktı. İsterseniz şöyle tekrardan bakalım. Ee, örnek olarak alternatif il seçeneğinde ben e, farklı bir e, il seçmek istiyorum. Örnek olarak Adana'yı seçelim. Hmm, buradan Adana'yı seçerseniz seçtiğiniz ilden e, kamp alanına e, ulaşım imkanı da var aynı zamanda. Evet, diyor ki çadır kampı bulunmaktadır.
Konaklamalar çadırda gerçekleşecektir diyor. İsterseniz de e, bu şekilde Adana'yı seçebilir, yani Adana ilini seçtiğiniz zaman da farklı çadırlar, yani farklı olarak e, kamplara katılım sağlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar en son olarak da başvurumu kaydediyorsunuz ve başvurunuz tamamlanacak. Bağlı olduğunuz ilçe, il, ilçe Gençlik Spor Müdürlüğü'nden e, arandıktan sonra size şöyle uygun olup olmadığınız sorulacak. Eğer uygunsanız kamp için katılım sağlayabilirsiniz. E, başvurumu kaydet diyerek işleminizi sonlandırıyorsunuz. E, evet, ücretsiz bir şekilde e, konaklayabileceğiniz bir kamptan bahsettim bugün. Genç kampı. E, isteyen herkes başvurabilir ve çok zevkli, çok güzel etkinlikler yer alıyor aslında kamp, kamp sırasında. E, dediğim gibi kamp sırasındaki çadır kamplarında en sonki yaş aralığı yirmi beştir. Yani bizim burada seçmiş olduğumuz gençlik kampı yol konakmış. E, en son yirmi beş olarak değiştirilmiş. Eğer ki yeşil doğa ise e, burada da en fazla erkek olarak yirmi beş yaşına kadar yine yeşil doğa kamplarına katılabilirsiniz. Bizimkisi büyük ihtimal yeşil doğa kampı. İnşallah faydalı olmuştur. E, muhakkak başvurun. Gerçekten çok zevkli aktiviteler yapılıyor. Aynı zamanda farklı şehirlerde gezme şansımız var genç olarak. E, yani gençmenin yani param yok, e, nasıl gezebilirim şeklinde düşünmeyin. E, dolaşmanın ucuz e, ucuz imkanları da var. Yani bu imkanlar aslında Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı. Daha düşük maliyetlerle de gezebilirsiniz aslında. Şimdilik Allah'a emanet olun.